Evet, merhaba arkadaşlar. Infestation iki bin yirmi iki bin yirmi tekrar comeback yaptı. Şarkı normalde açık değil. Ben açtım. Birkaç şey, birkaç saat oynadık. Pek fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi hiç mermi de yok. <clears throat> Şöyle bir başlayalım. Oo, normalde çok kişi vardı hep. Bu sefer nedense öğlen vakti giriyorum. Çok kişi yok. Dün saat, e, şu an saat iki. Dün saat akşam altı gibi girdim. Bütün serverlarda en az kırk kişi vardı. Ve gördüğünüz gibi genellikle server dörtte takılıyorum, nedense bilmiyorum. Bir kere buraya girdik. Hep buradayız. Ama şeyi fark ettim. Bütün serverlarda Campos'ta hep birileri var. Campos mükemmel. Eskisi gibi. Tek hoşuma gitmeyen Campos'ta e, köprünün üstünde e, Colorado bir zamanında o zamanlar şey vardı böyle hmm, sandbox falan vardı. O ses ne ya? Sese bak. Lan patlıyor. O iyi bari gündüz oluyor. Colorado bir zamanında hmm, köprüde böyle kapalıydı. Oyunun sesi aşırı çok.
Yani köprüyü ilk e, Colorado çıktığı zamana çevirmişler. Yani köprünün üstü biraz hoşuma gitmedi. Arkada çift taraflı merdiven var. Oradan yukarı çıkabiliyorsun filan. O pek hoşuma gitmedi ama gene de V bir V ikiden bin kat daha güzel. Bu oyun mükemmel ya. Evet, bütün grafik ayarları şu anda e, bakmadım ama en düşüğe getirmem lazım. Şu an bu bilgisayara yeni kurduğum için oyunu. Diğer bilgisayarda tabii en düşükte oynuyorum hep. Loot çok az. Çok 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 az. Pusan çok. Hiç sevmediğim craft olayı da var. Ama gece görüşü çok bulabiliyoruz Allah'tan. Yani şimdiye kadar hep buldum. Bakmayın, yiyecekleri alıyorum. Hepsi yüzde beş can veriyor. Bandajdan başka medik hiç bulamadım şimdiye kadar. Bu yüzde on beş veriyor. Bu, bak bu da yüzde on beş veriyor. Yani bandajla aynı. Ama bu bandaj işte. Burada çok çok az kişi var. Burada birilerinin olduğunu sanmıyorum. Çok güzel olan zombiler buklu da değil.
Hmm. İlk bir polis istasyonuna bakalım. Ondan sonra köprüye çıkalım. Bir dakika unutmadan. Ayarları düşüreyim. Hepsi medium'da şu anda. Otomatik olarak. Patatese getiriyorum şu an ayarları. İsmini yani resmen medium low potato yapmışlar. Yani patates. Evet, direkt patates gibi oldu oyun görüntü ayarı gördüğünüz gibi. Ama böyle adamlar daha iyi gözüküyor. F P S yönünde sıkıntı yok zaten. Buraya da köprüye şey yapmışlar. Direkt buradan yukarı çıkabiliyoruz. Evet, çıkılıyor. P U B G'den alışmışım, hep alt tuşuna basıyorum böyle. Şey olmasını bekliyorum, sağa sola bakmayı ama olmuyor. Dün birkaç kişiyi öldürdük. Şimdiye kadar zaten loot yaparak toplamadım o az önceki karakterdeki silahları falan. Millet pusuyor. Onları öldürüyoruz. Onların lootunu kapıyoruz. Buralarda spawn vardı galiba şey için. Silahlar için ama. Şu arkadaydı. Dün M on altı vardı burada da bugün E doksan Mac. Evet, şurada dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada merdiven var. Yukarı çıkabiliyorlar. Aynısı o tarafta da var. Eskiden burası böyle ilk e, V bir zamanı böyleydi sanırım. Bilmiyorum ama benim oyuna başladığım zaman burası böyle kapalıydı. Şu, şu taraf böyle kapalıydı burası. Burada güzelce pusup aim alabiliyordun, savaşabiliyordun. Çok güzeldi.
Evet, dediğim gibi hiçbir şey yok. Burayı saçma yapmışlar yani. Polis station'da bari bir iki silah çıksın. Şu kutuları açıp da kontrat imzalayabilirsin. Mesela bu kontrat ne diyor? beş yüz tane zombi öldür. Hmm, o zaman beş yüz zombi öldür. Sağ tarafta yazıyor. Onu öldürdükten sonra şimdi bakmadım. Bakılıyor. Ne bileyim. O beş yüz zombi öldürdüğünde katana veriyor, X P veriyor, bir şeyler veriyor işte. X P aslında önemli. Skill yapmak için. Ya burayı biri lootladı. Şu anda hiçbir şey yok. Şaka gibi. <sighs> Ve bulduğumuz silah da, silahlar da artık hep dolu değil mermileri. Orada da bir şeyler yapmışlar yani. Eskiye dönmüş. Keşke orta veya büyük çanta getirseydim ama büyük çantadan galiba bir tane kaldı. Dün birkaç kez çıktık öldük. Çantada bulmak zor.
Şaka gibi. Bari bir pistol bulduk. on üç mermi iyi. Şundan da zombi vuralım birkaç tane. Hmm. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Oh, Mossberg hayat, hayat kurtarır. Hmm. Allah! Kahretsin. Mossberg için gene şimdi tepeye koşacağız. Aha, loot çıkmış ya. Şaka gibi. Hmm.
Bir dakika, şurada yapmayalım. Evet. Birinci bölümden bu kadar olsun bari. Bunları bize ya da bir kere de bir Smallville turlayalım. Smallville'de miydi? Buradan artık karakteriniz ölse bile bakabiliyorsunuz. Evet, biri buradaydı. Bunu silmem lazım. Başka bir yerde de olması için. Evet, sıfır Smallville'deymiş. Evet. Keltoş. Eline bir zigzag vermişiz. Smallville'e atmışız. elli kişilik yere girelim. Bir an ne var ne yok. Dün e, üç kampostaydı aslında. Kamposun önünde de bir araba vardı. Dedim arabayla bari Smallville'e ikinci adamı götüreyim. Arabayla bir gittim. Serverda on üç on dört kişi var. Yok pardon, yirmi kişi vardı aşağı yukarı. İçeriye girdim. Dolaştım ettim. Kimse yok sandım. Birden Medic'te iki kişi çıktı vurdu beni. Eskiden ne bekliyorduk Smallville'de safe zone'a doğru. Şuralarda bekliyorduk. Çok güzeldi ya şuralarda. Crafting time'miş burada. Crafting.
Aha. Çok full. Beleş loot olacağız adam için. Oo, öldük bile. Nereden bilmiyorum ama. Sol taraftan. Hı hı. kırk üç kalmış. on canım olmasa vururdum onu. <clears throat> Onun da headshot attık iki tane ama. Dediğim gibi on canım olmasa vururdum. Bak. Biraz oyalasaydım sağa sol. Belki yokum sanardı. Diğeriyle de bu ama galiba bundan giremeyeceğim. Bu yaşıyordu ve ölmesi gerekiyordu. Canı azdı bunun da. Seyfe koşmuştum bununla. Evet. Bununla bari aşağıya doğru koşayım. Şehre ölmeye gideyim. Bu videonun birinci bölümünden de bu kadar olsun. Kapatayım. Bununla aşağı inip öleyim. Ondan sonra ikinci bölümü çekerim belki. Bay bay.